F A S O N Radyo.
Merhabalar, F A S O N Radyo'dasınız, ben Bilgin. A B D gündemine bakmaya devam ediyoruz. Bugün ayın on yedisi, Ocak ayının ikinci yarısına girdiğimiz bugüne dair önemli başlıklar var. Hazırsanız başlayalım. Gündemde ilk sırada Başkan Joe Biden'ın şiddet içermeyen uyuşturucu suçları ile ilgili verdiği geniş kapsamlı ceza affı yer alıyor. Biden, görevinin son günlerine yaklaşırken yaklaşık iki bin beş yüz mahkumun cezalarını hafifletme kararı aldı. Bu mahkumların uzun süreli hapis cezaları bugünkü yasalara göre daha kısa olabileceği değerlendirildiğinden yeniden gözden geçirildi. Biden'ın görev süresi boyunca verdiği af kararlarının toplamı bu konuda önceki başkanları geride bırakmış durumda. İsrail ile Gazze arasındaki ateşkes görüşmelerinde dikkat çeken bir gelişme yaşandı. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, güvenlik kabinesini bir araya getirerek ateşkes anlaşmasıyla ilgili nihai kararı almayı amaçlıyor. Ateşkesin pazar günü yürürlüğe girmesi bekleniyor. Ancak son dakika görüşmeleri nedeniyle bu süreçte bazı gecikmeler yaşanıyor. A B D'de tartışmalı TikTok yasağıyla ilgili hareketlilik devam ediyor. Yüksek Mahkemenin bu konuda vereceği karara saatler kala, yasağı engellemeye yönelik lobicilik çalışmalarına hız verildi. TikTok'un gençler arasında oldukça popüler olduğu biliniyor. Bu nedenle alınacak kararın çok sayıda insan üzerinde etkili olabileceği düşünülüyor. Bir diğer önemli haber ise Donald Trump'ın gelecekteki planlarına dair. Eski Başkan Trump, Meksika sınırını ilgilendiren yeni bir adım atma niyetinde. Trump, Meksika'daki uyuşturucu kartellerini terör örgütü olarak tanımlamayı öneriyor ve bu kararla organize suçlara karşı daha sert bir müdahale planlamak istiyor. Ancak uzmanlar, bu tanımlamanın suçla mücadelede önemli bir fark yaratmayacağı konusunda hemfikir. Bu arada Los Angeles'ta devam eden orman yangınları büyük bir yıkıma neden olmaya devam ediyor. Rüzgarların etkisiyle geniş alanlara yayılan bu yangınlarda en az yirmi beş kişi hayatını kaybetti ve binlerce yapı kullanılamaz hale geldi. Yangınların çıkış sebebi hala araştırılırken, bu felaketin gelecekteki iklim krizlerine hazırlık konusunda bir uyarı niteliği taşıdığı söyleniyor. Son olarak Trump yönetiminin dikkate değer bir pozisyonu, İç Güvenlik Bakanlığı'na aday gösterdiği Kristi Noem'in Senato sorgulamalarına gireceği haberiyle gündemde. Noem'in bu kritik göreve atanmasına dair sorgulama, kamuoyunda büyük bir merakla takip ediliyor. Bugünlük aktaracaklarımız bu kadardı. F A S O N Radyo Washington stüdyosundan size Amerika gündemini aktardım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim, ben Bilgin. Tekrar görüşünceye dek sağlıcakla kalın.
F A S O N Radyo.